Efendim şimdi ekonominin biraz da acı gerçeğiyle devam edeceğiz bültenimize. Yetersiz beslenmeden dolayı ilkokul çağındaki çocuklar çeşitli sağlık sorunları yaşamaya başladı. Çeşitli sağlık sorunları ortaya çıkmaya başladı miniklerin. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu aç okula giden çocukların derslerine odaklanmasının zorluğunu dile getirdi. Sorunun çözümü için iktidara seslendi.
Çocuklarımız büyük bir kısmı okula giderken aç gidiyor.
Çocuk yoksulluğu her geçen gün artıyor. İlkokul çocukları okula aç gidiyor. Kimisi okulda açlıktan baygınlık geçiriyor.
Hoca hanım diyor ki çocuklar okula aç geliyor. Yoksulluktan okula ara veren çok sayıda öğrencimiz var.
Yetersiz beslenmeden dolayı ilkokul çocuklarında zeka geriliği ve bodurluk gibi sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Açlık sınırının altında yaşam süren aileler çocuklarına da yeterli beslenme sağlamakta zorlanıyor.
Bunu söylerken üzülüyorum çünkü okula aç gitmenin sıkıntısını gitmeyen anlayamaz. Anlaması da mümkün değil.
Çocukların yetersiz beslenmesi siyasilerin de gündeminde. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, okula aç giden çocukların derslerine odaklanmasının güç olduğunun altını çizerek çözüm önerisi sundu.
Aç giden bir öğrencinin derslerine odaklanması da mümkün değil.
Okul çağındaki çocukların yaşadığı beslenme sorunu meclis gündemine de taşındı. İYİ Parti Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşmelerinde devlet okullarında okuyan öğrencilere yemek verilmesi için bütçenin artırılmasını teklif etti.
Bu teklif ilkokul, ortaokul ve lisede okuyan on altı milyon öğrencimize hiç değilse günde bir öğün yemeğin okullarda ücretsiz olarak verilmesinin teklifiydi.
Ancak teklif AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi.
Allah yar ve yardımcımız olsun. Yaşamayan bilmez. Bilmeyen de çare arayamaz. Çare üretemez.
Çocuklardaki büyüyen bir sorun olan yetersiz beslenme acil çözüm bekliyor.
Başarılı olursunuz.